Şimdi burası Doğanşehir Lukoil Petrol Esentepe Mahallesi. Bulunduğumuz yer oldukça soğuk. Yani yaz aylarında bile serin bir rüzgar esmekte. Biz bu sobayı yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Şöyle. Sobamız pelet sobası. Şu haznesi. Haznesi yaklaşık 12-13 kilogram pelet alıyor. Şurada bir yakıt haznesi var. Altında küllüğü var. Şurada. Peleti yandıkça kendisi alıyor. Burada ayarı var. Yani yüksek ısıda, yüksek derecede ısı almak isterseniz şuradan azaltıp arttırabiliyorsunuz. Şurada bir havalandırma kısmı var. Uyku moduna geçebiliyor. Azalabiliyor. Yani içinde yanan ısı, ateş. Normal kömür sobasının yaklaşık 5 katı daha fazla bir ısı veriyor. Koku derdi yok, is derdi yok. İşte kapak açma kapatma derdi yok. Sönme derdi yok. Buna benzer işte özellikleri var. Kömür sobasından çok çok iyi. Yani yaklaşık işte bir haftadır deniyoruz. 24 saatte şu haznesi 12-13 kilogram pelet alıyor. 24 saat boyunca yanmakta. Sobanın içeride var olduğunu unutuyorsunuz. Biz denedik. Gayet memnunuz. Üzerinde çayımızı, sıcak suyumuzu, işte yapmak istediğimiz işlemleri bu şekilde üzerinde şöyle göründüğü gibi çayımız kaynıyor, suyumuz kaynıyor. Ve şu an en kısık derecede. Odamız 20 metrekare. Burada sıcaktan bazen kapıyı açmak zorunda kalıyoruz. Şöyle marketimizin içi.
Peki Yaşar Bey, yaklaşık bir haftadır kullanıyorsun. Kül durumu nasıl?
Kül durumu şöyle, yaklaşık iki tane hazneden şöyle şunu göstereyim. Şunu tam doldurmuyor. Yani kül oldukça az. İçinde zaten rahatsız edici bir şey yok böyle. Zorluğu da yok. Sadece şunu çekip boşaltıyorsunuz. Dışarı zaten sönmüş bir şekilde oluyor. En güzel özelliği duman olmaması, koku olmaması, zehirleyici özelliği olmaması. Biliyorsunuz işte yıllardır kömürden, odundan bir sürü zehirlenen insan oldu. Ama bu bence son zamanların en iyi teknolojisine sahip. Güzel. Bizim hoşumuza gitti. Yapan adamın eline koluna sağlık.
Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.